Selamlar arkadaşlar, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birbirinden farklı 3 tane dudak bakım ürünü deneyeceğiz. Bir tanesi, hemen ürünlere geçeyim. Bir tanesi Rival Me'nin bu küçük kutularda belki görmüşsünüzdür. Mentollü lip peeling'i. Şöyle yeşil, hafif şekerli bir peelingi. Denemedim daha önce, sizinle birlikte deneyeceğim. Bir tanesi Beaulis markasının bu Bright It isimli dudak yağı. Diğeri de böyle çok övülen Nivea'nın şu böğürtlenli normal nemlendiricisi, dudak nemlendiricisi. Başlarken bence bundan başlayalım. Şu an dudaklarım kuru, hiçbir şey yok. Direkt bundan başlayabiliriz bence. Çok güzel. Böyle şeylere bayılıyorum. Böyle kutu, cam. Oldukça kaliteli duruyor. Ben bunu 30 liraya yakın bir şey almıştım. Az önce videoya başlamadan önce de baktım. Hala aynı bantta gidiyor. Trendyol'daydı. Bakalım koruma bandı var mı? Evet, çok güzel. Böyle bir koymuşlar. Bunlar tabii. Ben seviyorum böyle şeyleri. Süre kullanım açısından şöyle söylüyor. Parmağınıza dudağınıza yediriyorsunuz. Daha sonra temiz bir bezle bu şekilde masaj yaparak ovalıyorsunuz. Buradaki işte pütürlerin vesaire gitmesi için. Benim şu an dudaklarımda aşırı derecede bir pütürlenme yok. Kışın daha çok oluyor. Ama tabii şu anda da bir kuruluk var illaki. Bakalım fark olacak mı? Şöyle zaten şeker hissiyatını hemen aldım. Evet. Buram buram mint geliyor insanın burnuna. Bakalım yakacak mı ya da nasıl olacak? Bakın biraz dokununca hemen şekerlendi. Görüyor musunuz şu anda bilmiyorum. Güzel bir dokusu var ama hoşuma gitti. Herhangi bir yanma, yakma gibi bir durum yok şu anda. Bir ferahlık hissiyatı var sadece. Bekledikçe sanki o ferahlık hissiyatı daha çok artıyor. Birkaç dakika beklettim yani etkisini daha iyi anlayabilmek için. Sonradan çok hafif, çok hafif gelen hani o mintin verdiği bir ferahlık oluyor dudakta ama hani öyle acayip bir yakıcı, yanıcı bir şey hissetmedim kesinlikle. Şimdi de biraz olmaya başlayacağım.
Şöyle söyleyebilirim. Peeling gibi değil aslında. Hani böyle buradaki ölü derileri soyma gibi bir şeyi yok. Ama sanki oradaki kurumuş derileri rahatlattı ve böyle yumuşattı gibi hissettim. Mesela ruj sürmeden önce, makyaj sırasında ruj sürmeden önce bunu uygulayıp daha sonra hani ruj sürerseniz daha tatlı bir görüntü olabilir. O hani kurulukları yumuşattığı için. Ama tamamen böyle peeling gibi soyduğunu düşünmüyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Bence öyle bir soyma şeyi yok ama güzel rahatlattı. Yani evet, hoş bir hissiyatı var. Hala daha şu an hafif bir mentolün verdiği şeyi hissediyorum. Hissetmiyor değilim. Güzel bir yumuşaklık verdi. Puan verecek olursak sanırım bu ürüne 6 diyebiliriz yani. 6,5 hadi diyelim. Beğendim. Ama tabii biraz süre daha kullanmak lazım. Hani daha net etkisini görmek için. Ama hani şu andaki fikrim bence 6,5'luk bir ürün. Bunu da gratisten almıştım. Zaten hani bu marka zannediyorum sadece gratiste var. Ya şu bantlama işinden nefret ediyorum ama hakikaten insanları da başka türlü tutamıyorlar. Her şeyin kapağını açıp her şeyi denedikleri için. Koronadan önce de vardı bu bantlama muhabbeti. Çünkü açıp açıp böyle tester olmayan şeyleri deniyorlar. Anlayabilmiş değilim. Ondan sonra da o açtığını almaz yani. Bir de öyle bir şey var. Gidip başka bir tane alır. Onu oraya tester yapar. Ama hakikaten öyle bir bantlıyorlar ki artık Gratis'te, Watsons'ta falan. Yani alan da açamıyor yani. Eziyet. Yani bu şeyi hatırlarsınız. Rolon gibi biz çocukken çok olurdu. Onlara benziyor. Ya bu şahane bir şeymiş. Çok güzel kokuyor. Değişik bir koku. Nasıl Arap sabunu diyeceğim de değildir yani. Değişik bir şey kokuyor. Ama hoşuma gitti. Yağ şeyi falan çok güzel. Parıl parıl oldu zaten. Görüyorsunuz. Bunun içinde shea yağı ve E vitamini varmış. 7,5 mililitre.
Ay ben kokusuna bayıldım bunun ya. Çok tatlı böyle. Çok çok güzel. Hiç rahatsız etmiyor. Ağzının içinde bir tat bırakmıyor mesela. Onu da sevdim. Hani bazen sürdüğün zaman acayip bir tat gelir ya ağzınıza. Öyle bir rahatsız edici bir şey de yok. Çok güzel şey yaptı. Yani bunu böyle parlatıcı olarak bile kullanabilirsiniz aslında rujun üstüne bence. Güzel bir ürünmüş. Ve yumuşacık yaptı dudaklarımı. Hani tabii Rival'inkini kullandım, onun üstüne kullandım ama hani temizleyip silmiştim aslında. Biraz da kurumuştu makyaj temizleme şeyle üst üste şey yaptığım için, temizlediğim için. Bunu beğendim. Bu ürünü puanlayacak olursak bence bu 7,5'luk bir ürün diyebiliriz. Buna 7,5'luk bir ürün diyebiliriz. Beğendim. Sonuçta işi de bu bir yağ olduğu için dudakları nemlendirmek, rahatlatmak bence güzel iş yapıyor. Hoşuma gitti. Ben bunun bu çileklisini kullanıyorum normalde. Bundan da çok memnunum. Ama oğlum bunu böyle parçalamış. Artık rezil bir duruma sokmuş. O yüzden yeni bir tane alacaktım. Almışken de aynısını almayayım, bunu deneyeyim dedim. Bu arada diğerinden de oldukça memnundum. Tatlı böyle bir kırmızılık veriyordu. Bu böğürtleni bu aralar internette çok görüyorum. Çok güzel falan diye renk verdiği için. Bu sefer dedim bunu alayım, bunu deneyeyim. Oo, çok tatlı bir rengi varmış. Bakalım. Yani tabii. Bununla kıyaslayacak olursak bu çok daha baskın bir renk veriyor ve ben rengini çok beğendim. Böyle hani bir yere gidiyorsun, ruj sürmek istemiyorsun, yine kullanabilirsin, sürebilirsin makyajına bağlı olarak. Rengi gerçekten çok güzelmiş. Böyle boşu boşuna hani ünlü edilmemiş ürün gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. Çünkü bazen böyle çok tepelere çıkartılan bir şey alıyorsun ve gerçekten çok kötü çıkıyor. Verdiğin paraya üzülüyorsun, işte o kişiye inandığına üzülüyorsun, bilmem ne falan. Çok saçma oluyor, kötü oluyor yani. O yüzden böyle şu an bu beni çok mutlu etti. Gerçekten çok güzelmiş. Hoşuma gitti. Zaten Nivea'nın hani nemlendirici özelliği bence çok da tartışılacak bir şey değil. Ben yıllardır kullanıyorum. Çok çok memnunum. Bunu da bayıldım.
Baksanıza ya ne kadar hoş bir rengi oldu dudakta. Çok güzel. Bunun da söyleyeyim 4.8 gram 5.5 milimmiş bu. Bunu da hemen bakalım söyleyeyim. Bunu söylemedim sanırım. Bu da 6 gram diye geçiyor. Açıldığı zaman 6 ay içerisinde kullanılması gerekiyormuş. Bu açıldığı zaman 12 ay içerisinde kullanılması gerekiyormuş. Bu açıldığı zaman yine 12 ay içerisinde kullanılması gerekiyormuş. Şunu biraz daha sık kullanmak gerekecek sanırım. Dediğim gibi bunun içindekileri söylemiş miydim? Çok hatırlayamadım. O yüzden şöyle bakayım. Bunda da şey var. Mandalol diye bir şey varmış. Almancası yazıyor şu an burada. O yüzden çok bilemiyorum. Jojoba yağı var. Vitamin E varmış içerisinde. Parafin içeriyormuş bu arada. Bunu puanlamadık. Bunu da puanlayalım. Ya buna 9 diyeceğim. Biraz Nivea olduğu için, daha önce kullandığım için, bir de rengini de çok beğendiğim için. Buna 9 diyeceğim. Her neyse, umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Beğendiyseniz, bu videoyu yararlı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın eğer bana destek olmak isterseniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.